Evet, günlerdir konuşuyoruz. İstanbul'un barajlarındaki su seviyesi kurak geçirdiğimiz, yağışsız geçirdiğimiz bu Ocak ayında günden güne azalıyor. otuzlara kadar düştü. İçme suyunun karşılandığı Terkos Gölü'nde de aynı azalma var. Peki bizlere ne görevler düşüyor? Evde alınabilecek önlemlerle nasıl su tasarrufu sağlayabiliriz? Bunu anlatacağız. Konuğumla birlikte enerji tasarrufu uzmanı Esra Cevahir bizlerle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ederiz. Şimdi bir evdeyiz ve evde alınabilecek önlemleri, tasarrufları anlatacağız aslında. Buyurun.
Evet, sizin de dediğiniz gibi evet global iklim krizini biz de Türkiye'de, özellikle İstanbul'da şu anda e, çok hissederek yaşamaya başladık. E, yazın hatta balıkların e, dolaştığı barajlarımızda şu anda su miktarı gerçekten artık e, çok azaldı. Bunun için hepimize e, çok e, görev düşüyor ve buna da başlamamız gereken ilk nokta evimiz. Biz evde neler yapmalıyız diye e, anlatmak istiyorum. Mesela e, bir sebze meyve yıkadığımız zaman bu e, sularımızı kesinlikle e, dökmeyeceğiz ve altta kalan suyu e, başka bir yerde değerlendirmemiz gerekir. Mesela bunu bahçede değerlendirmemiz, saksıda ve su lazım olan her tarafta ikinci kez suyumuzu kullanmamız gerekiyor. Aynı zamanda demin açtığınız gibi musluklardan suyun damlamaması çok önemli. Çünkü
Kapattığımızda damlamaya devam ediyor.
eğer damlamaya devam ediyorsa ve dakikada da yani e, bir damla damlatsa bu yani yılda sekiz dokuz ton kadar e, suyu fazla tüketmemize neden oluyor. E, sadece lavabo musluklarımızda ya değil, bütün duşlarda, evde kullandığımız her türlü musluğumuzda e, şeylerin, suların damlamamasına dikkat etmemiz gerekiyor. En önemli olaylardan biri o. Aynı zamanda işte bulaşık makinelerini de kullanırken e, az doldurmadan yine sonuna kadar doldurup e, kullanmamız gerekiyor.
Hı hı.
Biliyorsunuz ki bulaşık makinesi de bir bulaşık elde yıkamaya göre çok daha az su sarf ediyor. Bu